Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Ebeveyn Game videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Contraband Police Simulator'deyiz. Gümrük polisi oyunumuza yepyeni bir güncelleme geldi. Bunu bugün sizlerle beraber denemek için uzun zamandır bekliyorum. Hiç açmadım, oynamadım. Nasıl bir şey olduğunu sizlerle beraber bakmak istiyorum eğer hazırsanız. Algoritma için bir beğeni, bir de kanala abone olursanız bu kardeşinize nacizane bir destek olmuş olursunuz. Lafı çok fazla uzatmıyoruz. Oyna diyoruz. Yeni bir mod gelmiş efendim. Yeni bir güncelleme gelmiş. E deneyeceğiz bakalım. Oyna dedik. Yeni bir oyun slotu seçiyoruz arkadaşlar. Ve meydan okuma modunun geldiğini görüyoruz. Bakın meydan okuma modu bütün dünyadaki kontraband oyuncuları ile kapışabileceğimiz bir meydan okuma modu. Merak ediyorum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakacağız hep beraber. Haydi geçelim bakalım. Meydan okumak sürekli artan yaşam maliyetiyle mümkün olduğunca uzun süre görevde kalın. Oğlum bu T C simülasyonu olmuş anasını satayım. Oyun sadece sınır geçiş alanıyla sınırlıdır. Çekimlere, kovalamalara veya saha görevlerine katılmayacaksınız diyor. Her gün en fazla on araca hizmet verebilirsiniz ve istasyon da geceleri açıktır. Oyunun sonucu küresel sıralamaya dahil edilecektir diyor. Deneyeceğiz bakalım abi, merak ediyoruz. Uyan yoldaş, günün bir. Hadi bakalım, trafik yoğunluğu olan sokaklar diyor. Yeni bir görevimiz var arkadaşlar. Acaristan caddelerindeki yoğun trafik nedeniyle parti bazı giriş sınırlamaları uyguluyor. İlik elli yedi, Zagır elli üç, Grazduk ve Azar ve kamyon şoförlerinin sabah on bir ile öğleden sonra üç arasında girişi yasaklanmıştır diyor. Peki, peki kaçakçılarımız nelermiş? kırk sekiz yaşında bir sürücü arıyoruz ve Albarak. Bak bunu genizden söyleyeceğim böyle bak. Albarak. Albarak uyuklu bir kaçakçı arıyoruz. Şimdi bizim alet... Allah oğlum biz bayağı iyi seviyedeydik. Burayı ne yapmışlar anasını satayım ya. Depoya atmışlar arkadaşlar bizim aleti edevatı. Biz bunları bir alalım bakalım. Alet edevatımızı şöyle. Şöyle bıçağımızı her zamanki gibi beşe koyalım. Baltamızı hemen bire koyalım. Ondan sonracıma küreğimiz de altıda dursun. Silah tabanca alamıyoruz galiba. Hayırlısı be gülüm. Hayırlısı be gülüm. Şimdi beş yüz dolarlık ilk gün maliyetimiz varmış arkadaşlar. Bizim bu beş yüz doları bir çıkarmamız lazım. Gelsin sıradaki, inceleyelim. Abi millete de direkt sopayı göstermeyelim. Enes'cim hoş geldin. Sefalar getirdin. Evet, ilk müşterimiz diyeyim. İlk kaçakçı ihtimali olan geldi. Merhabalar. Hoş geldiniz. Beni özlediniz mi? He? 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 Evrakları ver bakayım.
Пропшарадо. Шем буде то порядка.
Hikmet Pasek. Eşleşti abi isim. Pasaport numaramız da eşleşti. on bir Eylül bin dokuz yüz seksen bire kadar geçerliymiş. Biz bir Haziran bin dokuz yüz seksen birdeyiz. Bir sıkıntımız yok. bir Temmuz diyor, doğru. Doğum tarihimiz yirmi beş Temmuz. kırk sekiz yaşında mısın kardeşim? Değil. otuz dokuz yaşında anasını satayım. Peki Erkeği Krallığından geliyor. Evrak doğru aga. Zagrel... Aa bir dakika. Zagrel elli üç on birde giremez. Abi giriş yönetmeliklerine takıldı. Vallahi giriş yönetmeliklerine takıldı. üç tane keçi taşıyormuş. Aracın ağırlığına bir bakalım arkadaşlar. üç bin altı yüz otuz kilo. Şimdi Zagrel elli üçü alamıyoruz zaten ama kilodan yana bir sıkıntı yok. X A W yetmiş altı sıfır dokuz Y O. X A W yetmiş altı sıfır dokuz Y O. Peki tamam, süper. Hikmet Paset, Hikmet Pasek, Hikmet Pasek. Abi bu adam sadece giriş yönetmeliklerine takıldı. Kardeş bak in aşağıya, hatırım var valla. Bak normal şartlarda alırım seni. Gram umurumda değil ama devlet baba yeni yasa tas şey yapmış abi. Yeni yasa var. Alamıyorum seni. Kusuruma bakma. Reddedildi efendim. birde sıfırla başladık. Reddettik. Çök beğeniye çök çök. O beğeniye çökmezsen olmaz. Bakayım. Doğru mu lan? Neyse sıradaki gelsin de vakit kaybetmeyelim. Gel babacığım. Gel babacığım. Şimdi bakın buradaki ekonomimizi iyi takip etmemiz gerekiyor. beş yüz dolarlık günlük bir maliyetimiz var arkadaşlar. Bu beş yüz dolar maliyeti bugün de çıkarmamız lazım. Yoksa patates oluyoruz. Bakayım doğru mu? Ya nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl giriş yönetmeliklerine takılıyor? Abi on bir ile üç arası almıyorduk hani biz Zagar elli üçü. Bir dakika. Evet abi. Sabah on bir ile öğleden sonra üç arası girişi yasaklanmıştır diyor. E, Zagar elli üç araç. E saat de daha on bir. on iki buçuk olmuş. on bir ile üç arası değil mi abi bu on iki buçuk? Hay başlayacağım bunların yapacağı algoritmanın ta keyfinin kenarındaki şarap çanağının köşesine ya. Merhabalar. Merhaba. Evraklar. Atma turo. Atma zaten, elime şey yap. Elime ver de olmadı. Elime doğru uzat. İn bakayım aşağıya. Hıyar makarnası. Atma turo. Geç buraya. Stefan Saçarov. Hemen bakalım efendim. İsim tutuyor. Pasaport numaramız. Eşleş. Allah belanı vermesin İlker, senin yapacağın işin de kenarından şarap çanağının köşesine. Ödüm koptu anasını satayım. Almıyorum lan seni. Düdük. Pasaport numarasından patladı bu. Şimdi bir dakika. İsim. İsimde bir sıkıntı yok. Acaristan uyruklu. Kaşe doğru. Kaç yaşındasın birader? kırk dokuz. Son geçerlilik tarihi tutuyor. Bu bin dokuz yüz seksen ikiye kadarmış. Emre'cim hoş geldin. Sefalar getirdin. Bulut diyor ki abi dünkü maçı izledim mi? İzlerken uyuyakaldım. O kadar rezil bir maçtı. Hayatımda bundan daha kötü bir maç izlemedim yemin ederim. Yani yaktığım elektrik faturasına mı acıyım? Yayın açamadık ona mı acıyım ben anlamadım gitti yani. Y A B otuz üç yetmiş üç X Y plakamız Y A P. Vallahi plaka yanlış. Başlarım senin keyfine. Kayıt numarası hatalı birader. Bak burada P yazıyor.
Bizim evrakta B yazıyor aga. Ha ha, hıyarası. Benden kaçar mı lan? Peki aracın bir de ağırlığına bakalım. Sen geç bakayım babacım. Dede sen bir arabaya geç. Geç arabaya. Abi bir şey yapmayacağız bunu. Ne onun adı? Adam arabadayken tartalım. Kaç abi kilo? altı yüz altmış tamam. Baboli seni alamıyorum be. Vallahi alamıyorum. İnceleme bitti. Reddedildi. Recep İvedik'in arabası. Aynen aynen. Kapat kapıyı. Kapat. Hadi bakayım. Bak laf da söylemedi. Suçunu biliyor kardeşim. Suçunu hatasını biliyor. O yüzden laf da söyleyemedi. Sıradaki gelsin. Yürü. Anca gidersin. Düdük. Evet abi. Yani <laughs> ya eksi yüzle başladık. yüz yirmi dolar kazandık. yirmi dolar kârdayız. Ben başlayacağım böyle işe. Merhaba. Hoş geldiniz. Oğlum bu herif Putin'e benzemiyor mu ya? Vallahi billahi Vladimir Putin'e benziyor. Aşağıya iner misin? Putin. Putlarım sana bak. Putin. Ağzına Putin dimin. Evraklarını ver. Evraklarını ver. Hiçbir şey almıyorum. Hiçbir şey satmıyorum kardeşim. Ben orada mıyım? Ben burada mıyım anasını satayım? Karşında duruyorum senin. Hıyara ya. Sylvester Sokal. İsim bir kere sıkıntılı. Bak isimden patladı, tamam mı? Pasaport numarası tutuyor. Geçerlilik tarihi tutuyor. Kaç yaşındasın babacım sen? elli iki yaşındaymış. Tamam, kaçakçı şeyine uymuyor. Ee, geçerlilik tarihi tutuyor. Acaristan'ın kaşesine bir bakayım kardeş. Şimdi ne zamandır oynamıyoruz. Bazı kaşeleri unutabiliyoruz. Acaristan kaşesi tutuyor. Yalnız bir şey fark ettiniz mi? Bir şey fark ettiniz mi? Arabanın, yani arabanın diyorum, adamın ehliyeti yani taşıt kartı sahte. Bak herkes kaçırır, ebeveyn game yakalar kardeşim. Bu bu kadar basit. Şimdi bu arabaya Mikros demiş. Bu araba Mikros değil bir kere. Bu araba babacım iki bin dört yüz altmış kiloluk Azar V. Bak burada da Mikros yazıyor. Bir kere bunu buradan araç tipinden işaretleyeceğim. Ağırlığımız iki bin dört yüz altmıştı, kantara takılmıyor abi. Plakayı kontrol edelim. E A W yetmiş üç doksan iki Yozgat patates. A A W değil abi. E A W olması lazım. Bak A A W yazıyor. A A W yazıyor. Burada da E A W diyor. Kayıt numarası da. Kardeş bir şey sorabilir miyim sana? Senin neren doğru? Vladimir e, Sokal Putin. Adamın soyadı Sokal anasını satayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam neyse. Taşıt kartına da baktık. Peynir sandığı, gübre, balık varili, kahve çuvalı diyor. Bir kontrol edelim konşimentoyu. İndir aşağıya. Senin dikkat edeceğim ben. Seni ben daha çok dikkatli kontrol edeceğim kardeşim. Sen dur. Bunlara diyor dikkat et diyor bak. Hıyar ağasına bak. Şimdi iki tane balık varili var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane gübre var. Poh taşıyor herif.
üç tane peynir sandığı, bir tane kahve çuvalı, üç tane kahve çuvalı. Kontrol edelim. Hemen bakalım. üç kahve çuvalı, üç peynir sandığı, dört gubre. Gubre değil, gübre. Tamam. iki dört üç üç. iki dört üç üç tamam. Onaylı yükümüz tutuyor. İsim soy isim de tutuyor. Ama bu Baboli'nin maalesef diğer evraklarda sıkıntı var. Mehmet, ne oldu lan? Çelik yelekle seviye iki kaskı çıkarmışsın.
Ada.
İlker bak, burada elimde sıcak kaynar çay var. Sana yemin ediyorum ben çay içerken onu atarsınız. Vallahi billahi üzerime dökerim, kalkar giderim yayından. Bak kalkar giderim yayından. Yazıktır, günahtır, ayıptır ya. Yazıktır ya. Toparla kardeşim burayı.
Arosko wariszu.
Arosko varişu lan. Özlemişim Arosko varişu demesini valla. Peki şimdi bu arabanın eksiğine gediğine bir bakacağız. Bir tane kırık cam gördüm arkadaşlar. Bakıyoruz. Kırık camın dışında. Aa bak, ikinci kırık cam. Abi iki tane kırık camı var bu. Değil mi? İki tane kırık cam var. Bir burada var, bir de arkada var. İki kırık cam var, bir tane de kırık far var arkadaşlar. O zaman kırık cam iki, bir tane de bozuk far bir dedim. Bak bu kadar inceledik. Allah'ınızı severseniz bu adamdan paramızı kazanalım. Sylvester'cım sen şimdi buradan gerisin geriye dönüyorsun kardeşim. Seni alamıyoruz. Maalesef alamıyoruz. Reddedildi. Daha var ya vire bismillah geç içeri dediğimiz olmadı ha. Ayna mı yok? E bunu vakitli yazsana Anıl. Hep iş bittikten sonra ayna yok. Hadi hadi hadi. Acelemiz var. Sıradaki gelsin. Ulan tam para alacaktık, alamayacağız anasını satayım ya. Geçiyor mu? Geç babacım geç. Geç. Geç ağzına tükürdüğüm geç. Mutlaka bir şeyi eksik yapalım zaten. Tamam aga, altmış dolar aldık. Çüş ya. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Aşağı in bakayım.
Obarot.
O bara o bara geç aşağıya. Geç aşağıya, adamına şeye bozmasın. Evraklar.
Atryć, akrowrotaj.
Alama geri ver diyor bak. Fikret söyleyemeyeceğim. Bak soyadını söylersem algoritmalara takılırız. Yemin ederim burnumuz pohtan kurtulmaz. Fikret Ora. Bilmem ne Ora. Tamam o tutuyor. İsim o da tutuyor. Bu da bu da tutuyor. Pasaport numarası bu da tutuyor. Geçerlilik tarihi o da tutuyor. Giriş izninde sıkıntı yok. Pasaport numarasında da yok. Kaç yaşındasın babacım? yirmi beş yaşındaymış. Hadi lan oradan hıyarası, sen yirmi beş yaşındaysan Adem on sekiz yaşında anasını satayım. Bırak bu işleri. Geçerlilik tarihleri de tutuyor. Erkeği krallığından geliyor. Araç varıyla dört çarpı dörtmüş. bin beş yüz seksen kilo olması gerekiyormuş. Hemen kontrol edelim efendim. bin iki yüz yetmiş kiloymuş aracımız. Bir sıkıntımız yok. Plakamızı kontrol ediyoruz. Giresun Jandarma Denizli kırk dört yetmiş iki Lüleburgaz Rize. Giresun Jandarma Denizli kırk dört yetmiş iki Lüleburgaz Rize. Efendim plakamız da tutuyor. Aynalarımız yerinde. Herhangi bir problemimiz yok. Aracımızın şu an için bir tane buzdolabı taşıdığını gördük. Bunda da bir sıkıntımız yok. Şöyle ışığımızı yakalım. Bir tane arka lastikte iniklik gördüm. Farda aynada bir sıkıntı yok. Bir tane daha arka lastikte iniklik gördüm. İki tane inik lastiğimiz var. Bir tane bozuk farımız var.
Bak şimdi bunlar önemli detaylar. İki tane inik teker var. Bir tane bozuk far var. Arkada tampon yok galiba değil mi? Hemen aracı bir inceleyelim arkadaşlar. Normalde var mıymış yok muymuş? Araç tipi. Dur. Yavaş ola yavaş. Varilla dört çarpı dört. Aracın arka tamponunun olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, aracın arka tamponunun olması gerekiyor. Eksik tamponları da işaretlememiz lazım. Bak bundan bu sefer tam para alacağız galiba. Harbiden tam para alacağız. Eksik tamponları da işaretledik. Bebeğim su. Wolverine'im benim. Anasını satayım, sakalların ağzına girecek birader. Ne çirkin adamsın sen, tövbe estağfurullah ya. Seni alamıyoruz. Yo, alabiliyoruz. Evraklarda bir sıkıntı yok. Sadece araç arızaları var. O yüzden inceleme bitti. Onaylandın dostum. Bir çayımdan içeyim bir yudum ya. Hadi babacım hadi bak, fikrimi değiştirmeden bas git. Evet gençler. Hele bir tane aldık Allah'tan. Allah çok şükür. Sıradaki gelsin. Müziğini bile özledik ya diyor. Evet abi, kusursuz inceleme dedi. iki yüz dolardayız. İnşallah beş yüz doları çıkartacağız bugün. Merhaba Hacı Baba, hoş geldin. Hoş geldin. Kulaklar duyuyor değil mi? Yaşlılık yani, bazen ağır işitebiliyorsunuz. Aşağı in bakayım. Bir Nuri Cemal'ini göreyim. Merhabalar. E, hüviyet var mı hüviyet? Nüfus cüzdanı. Ha? Atma Turo tabi. Oğlum herifin sesi genç geliyor lan. Valerian Bolkaze. İsimden patladı bir kere bak şimdi. Bu Nanay. Pasaport numarasını bir kontrol edelim. O tutuyor. otuz bir Aralık'a kadar geçerliliği varmış. Ziyaret sebebiyle gelmiş. Eyvallah. Sıfatül eşkal tutmuyor. Değil mi? Fotoğraf tutmuyor Emre'cim. Aynen öyle. Sıfatül eşkalde bir problemimiz var. Fotoğrafı da hemen işaretledik. Gördüğüm kadarıyla taşıt kartında da bir problemimiz var arkadaşlar. Hatta bak sizlerle beraber bakalım. Birleşik Rally. Birleşik Rally'nin taşıt kartının rengi ne olması gerekiyormuş? Böyle olmaması gerekiyormuş her şeyden önce. Tamam, buradan da patladı. Birleşik Rally'nin kaşesi tutuyor. E, buradaki tarihlerimiz tutuyor. Kaç yaşındasın abi sen? kırk yedi yaşındaymış. kırk sekiz olsa yerimizde duramazdık. Neden? Çünkü kırk sekiz yaşında bir kaçakçı arıyoruz arkadaşlar. Ama kırk sekiz yaşında değil. Peki iki bin otuz kiloymuş araba. Bakalım abi kaç kilosun sen? bin beş yüz yetmiş, tamam. Bu eleman da binse taş çatlasın bin altı yüz elli falan olurdu. R C U yirmi iki altmış iki R E plaka. R C U yirmi iki altmış iki R E. Tamam abi, plakamız da tutuyor. Ama gel gelelim bir, iki, üç tane hatası var bu arkadaşın. Ee, Konşimento'da iki deterjan dört valiz taşıyormuş abi. Buradaki isim de tutmuyor. Şimdi iki deterjan dört valiz var mı? Burada bir tane valiz var. Burada da bir var. iki, üç, dört valiz iki deterjan. Tamam. Bunlar tutuyor abicim. Başka herhangi bir şey yok. Dayı seni alamıyorum ya. Vallahi alamıyorum. İnceleme bitti. Reddedildi arkadaşlar. Kaçakçı değil arkadaşlar. Baktık her şeyine yani, daha ne olsun. Daha neresi kaçakçı olacak bu adamın? Zaten ben on beş K beğenide olduğum için moralim sıfır. beş dakika sonra ben kapatırım yayını muhtemelen. Giderim abi. Giderim, arkama bile bakmam. Çayımdan içeyim bir yudum da. Oh yarasın.
Yayındayken çay içmesi güzel oluyor. Ama sizler hala YouTube kanalına abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın efendim. Sıradaki gelsin. Gel dayı gel. Gel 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 gel. Lastiğin inik.
Solek, Obar, to Ilio, Xarasta?
Deneme ses kontrol. Sesimiz geliyordur diye düşünüyorum. Şu an geliyordur sesimiz. Bu seste bir problem yoktur. Evet, sesimiz geldi. Her şeyimiz mükemmel. Dadundan yenmez. Yemin ediyorum tatlı olsam iki porsiyon yersiniz değil mi? Doğru söylüyorum. Tatlı olsam iki porsiyon yersin. Midene de oturmam yani. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anan Şarma. Adamın adı Anan. Adam ismiyle küfrediyor anasını satayım. Anan Şarma. Pasaport numaramız tutuyor. Geçerlilik tarihimizde bir problem yok. Doğum tarihine bakalım hemen. Kagastan Cumhuriyeti'nden geliyormuş. kırk beş yaşındaymış. Buradaki pasaporttaki evraklarda bir sıkıntı yok. Kagastan Cumhuriyeti'nin kaşesinde bir ayu vardı. Evet doğru, ayı var. Fotoğraf sıfatül eşkal tutuyor. Grazduk aracımız. Hemen bir aracımızın ağırlığına bakalım. üç bin dokuz yüz elli kiloymuş. dört bin iki yüze kadar yolu var. Plakası H K P elli dokuz on altı Y Y. Plaka yok gönde. H K P elli dokuz on altı Y Y. Tamam, bunlar da tutuyor. Buradaki isim de tutuyor. Bir adet camış taşıyormuş bu. Evet, bir adet camışı burada. Yani bu arkadaşın evraktan kaynaklanan herhangi bir problemi olduğunu görmedik. Peki arabanın eksiğine gediğine bakalım. Önde bir far yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane tampon yok. Farları bir yakabilir miyim dayıoğlu? Farlar aç. Evet, farlar temiz. Şimdi bir tane teker inik. Bunu bir işaretleyelim. Bir tane eksik tamponumuz var. Onu da işaretleyelim. Sonra ayna yok. Baba akü yok. İki tane aynası yok arkadaşlar. İki tane aynası yok bu arabanın. Hemen eksik aynalara ikiyi işaretledik. Lütfen sizler de kontrol edin. Bak ben kaçırıyorum. En azından sizler buradan takip etmiş olsunuz. Başka da bir eksiği gediği olduğunu görmedim. Kırık cam var mı? Bir daha bir bakalım. Abi buna mor ışıkla bakmamıza bir gerek yok. Kaçakçılık şüphesi yok arabada yani. Herhangi bir kaçakçılık şüphesi yok. Bak şuraya bir bakayım bak. Temiz abi. Anancım seni alıyoruz kardeşim ülkemize. Herhangi bir problem göremedik. Yalnız inik bir tane tekerin, iki tane eksik aynen, bir de eksik tamponun var. Bilgin olsun. Bunları yaptırmazsan senin anan şarma.
Atlista.
Bak bana küfretme, senin ağzına tükürürüm ha. Evet, sıradaki gelsin. Ön plaka eksik diye bir madde yok. Olsa tamam. Evet, sıradaki yolcumuz geldi.
Ego zainara.
Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Ülkü ocaklarından mı geliyoruz? Yok. Pek konuşmayı sevmiyoruz galiba. Ben seni konuştururum kardeşim.
Arosko Aman.
Evrakları alayım. Bak hemen efendim çekmeye başladı. Hemen hemen efendim çekmeye başladı. Sevgili Zeynep gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ayağına yüreğine sağlık.
Madro viniećko adas.
Akaki Aksasi. İsim tutuyor abi. Akaki Aksasi.
Birader bir şey sorabilir miyim? Uzak doğudan bir... Neyse tamam, boş ver, boş yapmayalım. kırk dört bir F on bir yedi S. kırk dört bir F on bir yedi S. Tamam. Geçerlilik tarihimiz okey. Bu da okey. Kagastan Cumhuriyeti okey, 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 okey. Her şey burada. Giriş izni ve pasaport okey. Aracın ağırlığına bakalım arkadaşlar. Varilla dört çarpı dörtmüş çünkü. bin üç yüz yetmiş kiloymuş arabamız. bin beş yüz seksene kadar yolu var diyor. Okey bu da. Hakkari, Fatsa, Denizli yirmi altı altmış bir, Lüleburgaz, Ceyhan. Hakkari, Fatsa, Denizli yirmi altı altmış bir, Lüleburgaz, Ceyhan abi. Plakamız da tutuyor. Bir iki tane klozet taşıyormuş bu eleman. Evet abi, iki tane klozet var. Tamam, burada da bir problem yok. Peki dayıoğlu, senin buradaki isim tutuyor mu? Akaki Aksasi. Bu da tutuyor. Vallahi arkadaşlar adam tertemiz duruyor. Arabaya bir bakalım eksik yediğine. Nick tampon, carttır, curttur. Hiçbir şey yok abi. Ahmet Enes Dalyan! Ahmet Enes Dalyan! Babacım, bunun yaşına bakmadık. Çok güzel bir hatırlatma geldi Eren'den. Eren'cim yaşına bakıyorum. Yaşına başına bakmadan bunun hareket ediyorduk. otuz yedi yaşındaymış kardeşim. Bir problem teşkil etmiyor. Akakicim, arigato gozaimasu. Görüşürüz. Onaylandın dostum. Çirkin Kral diyor ki abi şu oyunu yemin ederim senden daha iyi oynayan yok. <clears throat> Yemin ederim kısmını ben eklemiş olabilirim. Geç. Sıradaki gelsin. Kaldır elleri diyor, kaldır. Birazdan Icardi geliyor. Benim Instagram hikayesini gördünüz mü? <laughs> Merhabalar. Merhabalar. Ayağınıza sağlık. Belgeleri alabilir miyim acaba? Dokümentolar. Sizi de aşağı alabilir miyim acaba?
Obar, не мадро.
Obara tabi. Obara obara. Adamın adı Aman, soyadı Sultan. Aman Sultanım. Ama isim tutmuyor arkadaşlar. İsimden patladı bir kere bu eleman. İsim patates. Pasaport numarası Y U T H X beş J I. Y U T H X beş J I. Aa, Albarak'tan geliyor. Albarak'tan geliyor, bu kaçakçı olabilir. Bir şey söyleyeceğim. Zaten şuradaki taşıt kartı sahte bunun. Artık gördüğüm gibi anlıyorum bak. Gördüğüm gibi anlıyorum kaçakçı sahte şeylerini. Hemen arkadaşlar buradaki sürücü belgesinin rengini çarpıya işaretledik, tamam mı? Şimdi ben bu adama şöyle bir mor ışık yapacağım. Gözleriniz kanayabilir. Mor ışıkla bakıyoruz arkadaşlar. Zaten araba tam bir kaçakçı arabası değil mi birader ya? Çekil lan. Ata ağızlı. Öf. Vallahi buralarda bir şey göremedim ama. Ön kaputa bir bakayım. Size bir şey diyeyim mi? Adamın pis günahlarını almış olabilir miyiz? Bir de arabanın içine bakacağım.
Не мадро это дурак. Не два чарать.
Ya bir sus, anlamıyorum da konuştuğunuz dili anasını satayım. Miyavlıyor mu konuşuyor? Oo. Yılan derisinden direksiyon simidi yapmışız. Temiz. Arka koltuğa bakalım. Gençler bu herif kaçakçı değil ha. Ben size söyleyeyim mi? Vallahi billahi adamın pis günahlarını aldık ya. Elin gavurunun pis pis günahlarını aldık ya. Şuraya bir bakayım. Yok abi. Araba temiz vallahi. Baksana hiçbir yerde yılan simgesi de yok. Baboli nereye sakladın lan kaçak malları? Aman sultan. Şimdi tekrardan belgelere bir dönelim arkadaşlar. Ama zaten bu arkadaşın iki tane eksisi vardı. Bu iki tane eksi yüzünden zaten alamayacağız bu vatandaşı.
Babacım seni alamıyorum ya. Vallahi alamıyorum. Bir kere senin tipini beğenmedim. Reddedildi. Bunun yaşına bakmadık.
Nie tam.
Bunun yaşına bak ama bir dakika ya. Kaçakçı olsaydı zaten şey çıkardı ki. Evrak çıkardı yani. Şey, evrak diyorum. Yılan simgesi çıkardı. O yüzden yaşına bakma gereksiniminde bulunmadık yani. Peki sıradaki gelsin. Oha gündüz oldu lan. Gün dönümünü çok hızlı yapmışlar oyun, yalnız oyunda, farkında mısınız? Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Allah senin neşeni yerim ben. Kurban oldum kardeşim. Evrakları ver bakayım. Suratımı açsaydın kapıyı. Hıyar ağasına bak. Yok abi. Zeynep iş başında diyor. Belgeler.
Ropsa rado.
Belgeler.
Saludo eto pariatko.
Arkadaşlar bu herif kime benziyor?
A ja prebuję silio belom jatu.
Bu adam birine benziyor. Ama ben çıkartamadım kime benzediğini.
Adro to ada sel.
Lütfen rica ediyorum chat kısmından bana bir yazar mısınız? Bu herif kime benziyor? Bir ünlüye mi benziyor? Bir futbolcuya mı benziyor? Simon Bolkaze isim tutuyor. Pasaport numarası L dokuz V üç yedi Q seksen altı. Tamam, bunlar da tutuyor. Geçerlilik tarihimiz de tutuyor. Yaşa bir bakacağız abi. Yaşımızı bir kontrol edeceğiz. yirmi beş yaşındaymış. bir Ekim'e kadar geçerlilik varmış. Ne oldu lan? Ha, ilk gün bitti. Aa, çok güzel. yüz yirmi dolar kârdayız gençler. Allah bereket versin. Devam et. Bir sonraki kayıt gününe geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada oyunumuza yeni bir güncelleme geldi dostlar. Size hemen minik bir hatırlatma yapayım. Bu oyunda dünya çapındaki bütün oyuncularla ee, neydi? Meydan okuma modunda oynuyoruz. Yani yaptığımız her işlemden kazandığımız paralarla dünyaca ün, yani dünyadaki bütün bu oyunu oynayan kişilerle sıralamaya gireceğiz. Yeni modu deniyoruz. Farklı bir mod, e, sonsuz bir mod yine beraber inceliyoruz. Umarım hoşunuza gider. Devam ediyoruz. Simon Bolkaze demiştik. Buradaki isim de tutuyor. Bu da tutuyor. E T K on dört yirmi altı F X. E T K on dört yirmi altı F X abi. Tamam, burada da bir sıkıntımız yok. Allah belanı Zeynep senin. Bak atarım. Bak çayı atarım, ekrana atarım bak. Ben burada bir şeye odaklanmışım. Beni zıplatıyorsunuz. Atacaksanız marş çaldırın oradan. Da bir çay zevkimiz var ya. Ne yapıyordum ben şimdi, kafam karıştı anasını satayım. Chat uyandı chat. Kokuya uyandı herkes. Altımızı ettik burada. Babacım sende eksik gedik var mı anlamadım ben. Bu adamı salacağım ben ya. Hıyar mıyar taşıyormuş. Abi hıyar taşıyan adamdan zarar gelmez. Yürü lan. İnceleme bitti. Onaylandın dostum.
Choroszego dajna!
Abi ödüm çıktı. Ödüm çıktı. Ödüm ödüm. Adam da dümdüz gitti. Lan. Bu mu ya? Ha yok. Oğlum kaçakçı resmi gelmiş buraya ya. Kaçakçı resmi gelmiş ya buraya.
Oh be, geçerli dedi valla. Abicim ben ne dedim? Hıyar taşıyan adamdan zarar gelmez dedim. Sıradaki gelsin. Erkan diyor ki iş yapıyoruz ya, korkutmayın diyor. Erkan hoş geldin. Merhabalar. Merhabalar.
Ole.
Şolek efendim. Aşağı alabilir miyim sizi acaba?
Obar, tobar.
Obara obara. Aynen obarayı göstereceğim ben sana, gel. Obara obara. Evrakları alacaktım koç.
Ilio, Otsabik Sarasta?
Yani yani lazım. Evrak olmadan olmaz. Ron Duduri isim tutuyor. Pasaport numaramız tutuyor.
Već to wasza hajdu?
Geçerlilik tarihimiz tutuyor. Kagastan Cumhuriyeti. altı Aralık bin dokuz yüz otuz iki doğumluymuş efendim. Arkadaşımız kırk sekiz yaşında. Kaçakçı olabilitesi çok yüksek. Kagastan Cumhuriyeti'nin kaşesini bir kontrol edelim hemen arkadaşlar. K, K, bu da doğru, bu da doğru. Şimdi bir dakika, bu alttaki pasaportla giriş iznini kontrol ettik, tamam mı? Şimdi konşimento ile taşıt kartı kaldı abi. Ama ben bir mor ışık yapacağım buna. Bu adam beni bir kıllandırmadı değil yani. Sol ön tekere baktık, bir sıkıntımız yok. Buraya da baktık. Sol arka tekerde de bir sıkıntımız yok. Şuralarda var mı? Kaçak mal arıyoruz arkadaşlar. Bu aradaki bu kontrol kısımları falan hepsi aynı. Diğer oyunla, güncellemeden önceki kısımla komple birebir benziyor. Ama sadece bunda güzel bir meydan okuma modu yapmışlar. Diğer oyuncularla en azından onlara göre ne durumda olduğumuzu görebiliyoruz. Bu arada arabanın içinde de bir sıkıntı yok. Eğer bu adamın konşimentosunda da bir sıkıntı yoksa bu adamın da e, günahını almış oluyoruz. Allah affetsin. Yapacak bir şey yok. Şu farları da bir açalım. En azından aküsü bitsin. Bir zararımız dokunsun anasını satayım yani. Yapacak bir şey yok. Bu tarz şeylerde birazcık uyuzluk yapmamız lazım. Şimdi hemen konşimentoyu indiriyorum dostlar.
Tak, normalnie szpeno
Konşimentoyu şöyle hızlı hızlı indirelim aşağıda. Temiz temiz kontrol edeceğim. Memo'cum. Memo. Ya Memo, sana yemin ediyorum oyuna otuz bin tane güncelleme geldi birader. Sen burada dumanlanmaktan vazgeçmedin kanki. He? Zeynep şuna bir el at be. Vallahi billahi. Harbiden bir, bir el atıver be. Bu yine olmayacak bundan yoksa. Vallahi bundan olmayacak. Şimdi altı tane gübremiz varmış. Herhangi bir kaçak malzeme yok içinde. Burada da üç tane gübremiz varmış. Bunda da herhangi bir kaçak malzeme yok. Allah versin abim ona. Zeynep'in bir kere gözünden düşmeye gör. dört tane sabun burada var. Bir tane klozet var burada. İçinde de poh var. <laughs> Hayır, hiçbir şey yok. Tertemiz arkadaşlar. Bir tane ele- e, elektrik süpürgesi değil bu. Çamaşır makinesi var. Bir tane de bir tane daha çamaşır makinesi var. Hayırdır birader, profilo bayisin sen ya. Yükleri toplayabilirsin koç.
Wać was idu?
Aynen.
Atmaturo.
Atmaturo. Atmaturo kardeşim. Peki devam ediyoruz. Yüklerimizi yükledik. Yani kaçak malzeme bulamadık. Peki burada en son bizim taşıt kartını kontrol etmemiştik. dört bin iki yüz kilo olması gerekiyor. Araç grazlukmuş. dört bin otuz. Adamda seksen kilo olsa dört bin yüz on kilo yapar bu araba. Hatta bir kontrol edelim. Arabaya bin bakayım. Bir daha tartacağım seni. Çok yemek yedin mi lan gelirken? Biraz ağır kaçarsan alamam seni, biliyorsun değil mi? Hemen tekrar tartalım. dört bin otuzdu. dört bin yüz on kilo abi.
Bu vatandaşların hepsi seksen kilo abi. Sabit. Fabrika çıkışı adamlar anasını satayım. Peki Ronduduri isim tuttu. K Y W seksen yedi altmış M P. K Y W seksen yedi altmış M P. Tamam, bu da tutuyor. Bu da tutuyor. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çiçek gibi tertemiz, kıymetli bir tanecik bu adam. Adamın herhangi bir belgesinde sıkıntı göremedim ben. Ondan sonracıma burada şöyle bir sıkıntılı başka bir şey var mı? Eksik fardır bilmem nedir. Zeynep bak. Bunu görüyor musun Zeynep? Bunu. Bak bu YouTube tabelasıyla döverim seni. Bu plaketle döverim. Çık git lan sınırdan. Ağzın tükürme.
Alaci.
Sinirimi sizden çıkarttırtmayın bana. Hıyarası. Al. İnceleme bitti. Onaylandın.
Отлично.
Hadi boş yapma. Yürü. Ağzına, ağzına tüküreyim senin de böyle inik lastikle git de bir şeye benzesin. Hıyarası seni. Abi bak benim asabımı bozmayın. Yemin ediyorum size bir şey yapamam, buradaki adamlardan sinirimi çıkartırım ha. Sıradaki gelsin. Oğlum ben uyuyamıyor muyum ya bu oyunda? Vallahi uyuyamıyor muyum ben bu oyunda ya? Dinlen diyor. Aa uyuyabiliyormuşum lan. E ne oldu? Uyuduk. Gece yarısı mı uyandık? Ha yok. Oha. Erken paydos birader. Evet günlük masraf eksi beş yüz dedi. Nasıl ya? Nasıl görevden alındım ya? Senin ağzına tükürürüm ha. Evet gençler, günlük masrafımız beş yüz T L olduğu için bizler de nacizane bir şekilde daha beş yüz T L'yi görmeden günü sonlandırdığımız için maalesef patates oldu.